Merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle birlikte arabanın kaputu nasıl açılır onu göstereceğim. Başta arkadaşlar böyle bir minibüs almalısınız. Yani sonracığıma şuradan oyuna girip ben bir tek oyuncuya gireceğim çünkü biraz da para kasacağım. O yüzden siz çevrimiçi oyuna da girebilirsiniz, yani fark etmiyor. Şimdi oyunumuz iyice açılsın, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Kapımız kilitleyebiliriz. Yine arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Bakın kapı kilidinin yanında böyle bir şey var arkadaşlar. Buna bastığınız anda arabanın bu yandan da bu kapısı açılıyor. Tekrar bastığınız anda kapanıyor. Sonracığıma buradan yine bakın arabanın kapısı da açılıyor zaten. Kapısı açılan arabadan bu. Yanına geldiğimiz anda tabii ben de şu anda olmadı arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Ben bir çıkım yapacağım oyunda. Evet arkadaşlar, oyunda çıkım yaptım ve de bakın arkadaşlar şurada karakterimin bacaklarının arasında open diye bir şey var. Buna bastığımız anda bakın kapı da açılıyor. Hatta şöyle de gösterebilirim ben size. Bakın motor da içinde. İyi güzel. Kapıyı kapatan arkadaşlar bagajı da açabilirsiniz. Onu da bir yanında var. O düğmeye bastığınız anda bagajınız bakın açılır. Yani arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.